Sütlaç tarifi için bir litre süt, bir litre su, bir su bardağı pirinç, bir buçuk su bardağı şekerimiz var. İlk başta sütlacımız için pirincimizi koyuyoruz. Sonra bir litre sütümüz, suyun, suyumuzu döküyoruz. Altını yakıp pirinçler şişene kadar karıştırıyoruz. Pirinçlerimiz suyunu çekti. Şimdi sütünü ilave edebiliriz. Şimdi karıştırırken şekerimizi de ilave edelim. Bu kıvama geldikten sonra sütlacımızı kaselere alabiliriz. Sütlaçlarımız hazır. Herkese afiyet olsun.